Merhaba arkadaşlar. Bugün videomuzda arkadaşlar evlere patlamak istiyorum. Çabuk, nerede şu? Evet, şu arada patlayacağız. İşte oldu. Şimdi ben nerede eve bakacağım öyle biraz. Onlar benim evim zannediyor ama benim ev değil. Şimdi çabuk çekeyim. Sonraki evlere gideceğim. Ne var? Ha, bu var. Hadi onu çabuk yapalım. Işıklar kapalı zaten. Korkuyorum, hadi çabuk çabuk. Şimdi şu evde kaldı. Çabuk çabuk çabuk, neden giremiyorum? Şunu çabuk alayım. İstediğim şeyleri patlayayım. Aynen. Şimdi şu arada gideceğim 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 gideceğim. Aynen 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 aynen. Ha, bu ev kaldı ama bu ev şey. Bakayım. Neden giremiyorum işte. Ha, unuttum ya. Tamam. İşte. Çabuk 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 kaçayım kaçayım. Ha, başka yok bu şey. Olmaz. Benimle Roblox'um yok. O yüzden. Tamam. Şimdi şu arada çabuk çabuk gideyim gideyim gideyim. Buraya ne işim yok. Hadi orada böyle sallayayım. Ya aynen, çok güzel. Ne? Hayır. Gördünüz mü arkadaşlar?